sekiz sınıflar sonuç yayınları matematik ders kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Geldik sayfa kırk üçteki alıştırmalara. Burada arkadaşlar üslü ifadelerle ilgili sorularla karşılaşacağız. Önce ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. A şıkkının çözümlerini şuraya yapıyoruz. Şimdi beş üzeri sekiz çarpı beş üzeri altı yazıyorum. beş üzeri sekiz çarpı beş üzeri altı. Paydaya bakalım. yirmi beşin kuvveti eksi üç. yirmi beş beşin ikinci kuvveti biliyorsunuz. Üzerinde de eksi üç varmış. Şimdi tabanlar eşit olduğu için çarpılan ifadelerin üstleri toplanır. sekiz ile altıyı topladık, on dört. Aşağı geldik. Bu arkadaşımızın ise üssün üssü var. Üstler çarpılır. iki ile eksi üçü çarptık. Burası beş üzeri eksi altı yaptı. Sonra şunu yapıyoruz. Tabanlar aynı bölme işlemi yapılırken paydadaki üst işaret değiştirilip yukarıya taşınır. Bu arkadaşımızı yukarı taşıyınca on dört, altı daha yirmi yaptı. Sonuç beş üzeri yirmi olacak burada arkadaşlar. Ve devam edelim. B şıkkına geldik. Burada da üç üzeri dokuzu gördük. Çarpı. Sonra yirmi yedi. yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Üzerinde bir de dört var. Yine üstün üstü oldu. Üstleri yine çarpacağız. Burada ise üstler çarpılır. iki ile dördü çarptık. üç üzeri sekiz oldu arkadaşlar. Devam edelim. üç üzeri dokuz. Sonra bu arkadaşları çarptık. üç üzeri on iki bölü üç üzeri sekiz. Tek işlemde halledelim. Bakın. Çarpılanların üstleri toplanır. dokuz artı on iki. Aşağıdaki üstte eksi sekiz olarak bunların yanına geldi. Toparlayalım soruyu. dokuz, on iki daha yirmi bir. yirmi birden sekiz çıkardık, on üç. Cevap üç üzeri on üç oluyor bu sorumuzda. C şıkkını şuraya çözelim. Üzerinde zaten kısa olduğu için. Yazıyorum. beşi yazdım. Çarpı. Tabanlar farklı. Ne yapıyoruz? Bu iki üzeri eksi sekizi paya yazıyoruz. Üstü pozitifleşiyor. Eğer bir terim pay ve paydada yer değiştirirse üstünün işareti değişir. Yani eksi sekiz artı sekize dönüştü. üç üzeri artı sekiz. Devam edelim. beş üzeri sekiz, pardon iki üzeri sekiz kaçtır? Bilenler varsa hemen yapabilir. Bilmeyenler için iki yüz elli altı arkadaşlar. Ne yapacaksınız? sekiz kere ikiyi yan yana çarpıyoruz. beş çarpı iki yüz elli altı da bin iki yüz seksen olacak burada. Evet, devam ediyoruz. Ç şıkkındayız. Onun çözümünü de buraya yapalım. Şimdi on bir bölü iki üzeri sekiz. Pay ve paydaya üstü dağıtıyoruz burada arkadaşlar. on bir üzeri sekiz yani iki üzeri sekiz olarak yazdık. Çarpı bu arkadaşımız iki üzeri eksi sekizi görüyorum. Bir de bölü on bir üzeri sekiz sayısını görüyorum. Şimdi pay ve paydada aynı ifadeyi görürseniz bunlar birbirini yok eder çarpım durumunda. Yok ettik. Sonra kalanları bir daha yazalım. iki üzeri eksi sekiz bölü iki üzeri sekiz. Ne demiştik? Aşağıdaki yani paydadaki üst işaret değiştirip diğerinin yanına gelir. Geldi. Peki eksi sekiz eksi sekiz işaretler aynı. Bu ifadeler toplanır. Yani iki üzeri eksi on altı. Bu şekilde de bırakabilirsiniz veya paydaya yazmak için paydaya yazdığımız için üst işaret değiştirecek. bir bölü iki üzeri on altı olarak da bırakabilirsiniz. İkisi de doğru oluyor burada. Devam edelim. Geldik D şıkkına. D şıkkında ise ifademiz eksi yedi üzeri beş üzeri sıfır. Şimdi sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti, bakın bu ifadenin sıfırıncı kuvveti var, bir olur. Sıfırıncı kuvvet bire eşit. Sonra yedi üzeri dördü yazdım. Bölü yedi üzeri eksi dört. Şimdi birin çarpmada zaten bir etkisi yok. Bunu yok sayın. Aşağıdaki üstü yine yukarı atıyoruz. Ne yaptı? Her zaman yaptığımız gibi işaret değiştirdi. Artı dört olarak. dört, dört daha sekiz. Cevabımız yedi üzeri sekiz olacak bu soru için. Evet, E şıkkına bakalım. Şurayı sileyim. Sayı arkadaşlar, şöyle bir sayımız var. Burada işlemler yapacağız. Sonuca gideceksiniz. Ama hiç gerek yok. Kuvvetimiz sıfır. Sonuç bir olacak. Direkt olarak bir yazıp geçebilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Çünkü zaten taban e, sıfırda çıkmaz. sıfır çıkarsa sıfır üzeri sıfır tanımsız olduğu için böyle bir işlem yapamıyoruz. Tabii sekizinci sınıftasınız. Daha bu kavramlarla sıfır üzeri sıfır kavramıyla tanışmadınız. Onun için size tanımsız e, ifadeler çıkmayacaktır. Orada e, lisede karşınıza gelir. Orada karşılaşırsanız bu tür soruların yorumunu yaparsınız. Şimdi geldik ikinci soruya. Yandaki P R S T karesinin bir kenar uzunluğu sekiz üzeri üç santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Yapalım. Bu bir kare. Her bir kenar sekiz üzeri üç. O zaman alan Karenin alanı nasıl bulunurdu? Bir kenarın karesini alabiliriz. Yani sekiz üzeri üçün ikinci kuvveti. Üstleri çarpalım. Üstün üssü olduğu için sekiz üzeri altıya dönüştü. Sonra ne yapalım? Şöyle yapalım. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Üzerinde de altı var. Tekrar üstün üstü kavramıyla karşılaştık. Çarpıyoruz. altı kere üç on sekiz. Cevap iki üstü on sekiz oluyor arkadaşlar. Ve üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda altmış dört üzeri sekiz sayısının beşinci kuvvetinin bir bölü on altıda biri kaçtır diyor ya da bir bölü on altısı kaçtır diyor. O zaman altmış dört üzeri sekizi yazalım. Bir de bir daha üzerinde beş var. Bunun bir bölü on altısını soruyor. bir bölü on altı ile de çarpmamız gerekiyor. Şimdi yine kuvvetler var. Üstleri çarptık. altmış dört üzeri sekiz kere beş kırk oldu. Bölü on altı, paydaya da on altı yazdım. Şimdi on altı ve altmış dört ikinin kuvvetleridir. altmış dört iki üzeri altı. Üzerinde de kırk var. Bölü. Burası da on altı iki üzeri dört. Sonra yine üstün üstüyle karşılaştık. Bu üstleri birbiriyle çarpalım. kırk çarpı altı iki yüz kırk. Yani iki üzeri iki yüz kırk sayısını yazdık. Bölü iki üzeri dört. Evet, her zaman yaptığımız gibi tabanlar eşit ise şu üst yukarıya eksi dört olarak gidecek, işaretini değiştirdik. iki yüz kırktan dört çıkardık. Cevap iki üzeri iki yüz otuz altı oluyor. Üçüncü soru için. Ve ilerliyoruz arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Bir dikdörtgenin kenar uzunlukları yedi üzeri eksi beş santimetre ve kırk dokuz üzeri eksi bir santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Bir dikdörtgen çizelim. Sonra çözümüne geçelim. Evet, şu bizim dikdörtgenimiz. Bir kenarımız yedi üzeri eksi beş. Diğer kenarımız kırk dokuz üzeri eksi bir. Alanını soruyor. Alan dik kenarların çarpımı ile bulunur. Yani yedi üzeri eksi beş çarpı kırk dokuz üzeri eksi bir yazalım. İlerleyelim. yedi üzeri eksi beşi yazdık. Sonra kırk dokuz yedi üzeri iki. Biliyorsunuz yedinin karesi üzeri eksi bir. Yine üstün üstü var. Üstleri çarpalım. iki çarpı eksi bir eksi iki. yedi üzeri eksi beş çarpı yedi üzeri eksi iki. Tabanlar eşit. O zaman bu iki üstü birbiriyle topluyoruz. Eksi beş eksi iki daha işaretler aynı olduğu için topladık. yedi üzeri eksi yedi oluyor. Buradaki alanımız yedi üzeri eksi yedi santimetre kare olacak. Bu dikdörtgenin alanı diyoruz.
Ve beşinci sorudayız. Bir depoya iki üzeri on adet koli, her kolinin içinde iki üzeri altı adet kutu ve her kutunun içinde iki üzeri dört oyuncak paketi konulmuştur. Buna göre depoda kaç oyuncak paketi konulmuştur? O zaman şöyle yapacaksınız. Yani bunların hepsini birbiriyle çarparsak toplam oyuncak paketi sayısını bulacağız. iki üzeri on adet kolimiz var. Çarpı her kolide iki üzeri altı tane kutu olduğu için çarparsak kutu sayısını buluruz. Her kutuda da iki üzeri dört tane oyuncak olduğu için bunu da iki üzeri dört ile çarparsak toplam oyuncak paketi sayısını bulmuş olacaksınız. Şimdi tabanlar eşit, o zaman üstleri toplayacaksınız. on, altı ve dördü topladınız. yirmi yapıyor. Cevap iki üzeri yirmi oluyor son sorumuz için. Evet, ilerliyoruz. Ondalık gösterimlere geçiyoruz artık. Ondalık gösterimleriyle ilgili sorularımıza bakalım. Sayfa kırk altıdayız. Buraya geçmeden önce ondalıklı ifadeler nasıl açılır onu bir anlatayım ben size. Mesela A, B, C virgül D, E, F olsun. Buraya nasıl açılım yapacaksınız ona bakalım. Bu basamağımız biliyorsunuz birler basamağımız on üzeri sıfırla çarpacaksınız değerini bulmak için. Onlar basamağımızı on ile çarpacağız, yani on üzeri bir ile. Yüzler basamağımızı yüz, onun karesi olduğu için on üzeri iki ile çarpmamız gerekiyor. Sonra virgülden sonraki basamaklarımız onda birler basamağımızı on üzeri eksi bir ile, yüzde birler basamağımızı on üzeri eksi iki ile, binde birler basamağımızı on üzeri eksi üç ile çarpıp sayıları ondalık olarak göstereceğiz. Yani çözümlemesini yapmış olacağız daha doğrusu. O zaman geçelim bu bilgiler ışığında sorumuzu çözelim. Şimdi A şıkkında bakacak olursak bu çözümlemeyi yapalım A şıkkında. Bakıyoruz. Basamaklarımız zaten sıfır, onlara bakmaya gerek yok. Yüzde birler basamağımızda iki olduğu için iki çarpı on üzeri eksi iki yazılır. B şıkkını yapalım. B şıkkı oraya sığmaz. Şuraya yazalım. Burada birler basamağımızda bir var. O zaman bir çarpı on üzeri bir. Onda birler basamağında üç olduğu için üç çarpı on üzeri eksi bir. Yüzde birler basamağında yedi var. yedi çarpı on üzeri eksi iki. Binde birler basamağında iki çarpı on üzeri eksi üç olarak yazıyoruz. Binde birler basamağımızdaki sayının değerini. Evet, B şıkkını bu şekilde çözümledik. İşlemlerimiz bu şekilde olacak. Devamını yapalım. C şıkkı buraya sığar. Çünkü iki basamağımız sıfır olduğu için onları görmüyoruz. Burada birler basamağımız yedi. yedi çarpı on üzeri bir. Binde birler basamağımız altı olduğu için artı altı çarpı on üzeri eksi iki olarak, pardon, eksi üç olarak yazabilirsiniz.
E, sıfır olanları yazmaya gerek yok çünkü onlar sıfırla çarpıldığı için yok olacaklar. Ç şıkkını da çözelim. Şuraya. Burada da onlar basamağımız bir, bir çarpı on üzeri bir artı altı çarpı on üzeri sıfır birler basamağı olduğu için. Onda birler basamağımız dört, dört çarpı on üzeri eksi bir artı yüzde birler basamağımız beş, beş çarpı on üzeri eksi iki olarak çözümlemeyi yapmış olduk burada da. Evet, devam ediyoruz. D şıkkına geçelim. D'yi de buraya çözüyorum. Şimdi burada da onlar basamağımız iki, iki çarpı on üzeri bir. Birler basamağımız üç, üç çarpı on üzeri sıfır artı diyoruz. Sonra onda birler basamağımız iki olduğu için iki çarpı on üzeri eksi bir, üç çarpı on üzeri eksi iki artı bir çarpı on üzeri eksi üç olarak çözümlemesini yapmış olduk. E şıkkına geçelim. E şıkkı buraya sığar mı? Evet, sığar. Buraya çözüyorum onu da. Onlar basamağımız burada altı, altı çarpı on üzeri bir artı birler basamağımız iki, iki çarpı on üzeri sıfır artı onda birler basamağımız dört olduğu için dört çarpı on üzeri eksi bir olarak da bu çözümlemeyi yapmış olduk. F şıkkını yapalım artık. Bakalım. Burada yüzler basamağımız üç. O zaman üç çarpı on üzeri iki artı iki çarpı on üzeri bir. Onlar basamağı, birler basamağı altı çarpı on üzeri sıfır artı onda birler basamağımız iki. O zaman iki çarpı on üzeri eksi bir olarak yazdık. Evet, geldik G şıkkına. G'yi de buraya çözelim arkadaşlar. Hemen altına. Ee, burada yüzler basamağımız sekiz. sekiz çarpı on üzeri iki artı dört çarpı on üzeri bir onlar basamağımız. bir çarpı on üzeri sıfır birler basamağımız. bir çarpı on üzeri eksi bir onda birler basamağımız. sekiz çarpı on üzeri eksi iki de onda birler basamağını çözümlemesini yapmış oldum. Şimdi geldik yumuşak G şıkkına. Yumuşak G şıkkında ise bu da çok kolay. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. E, sıfır olanları silelim, görmeyelim. İki basamağımız kaldı. Bir tanesi binler basamağımız. Onu dört çarpı on üzeri üç olarak yazıyoruz. Artı bir de e, binde birler basamağımız. Pardon, yüzler basamağıymış bu. on üzeri iki yazıyoruz. dört çarpı on üzeri iki. Bir de binler, e, binde birler basamağımız olduğu için dört çarpı on üzeri eksi üç olarak da burayı çözümlemiş olduk. Evet, H şıkkının çözümlemesini de şuraya yapalım.
Burada da binler basamağımız bir, yani bir çarpı on üzeri üç. Yüzler ve onlar sıfır, orayı görmüyoruz. bir çarpı on üzeri bir, sıfır olarak birler basamağını yazdık. altı çarpı on üzeri eksi bir ile de onda birler basamağının çözümlemesini yapmış olduk. Şimdi I şıkkındayız. I şıkkını da buraya çözelim. Burada binler basamağımız yedi, yani yedi çarpı on üzeri üç artı iki çarpı on üzeri iki ile yüzler basamağını, dört çarpı on üzeri bir ile onlar basamağını, altı çarpı on üzeri sıfır ile birler basamağını yazdım. Artı yedi çarpı on üzeri eksi bir artı üç çarpı on üzeri eksi iki ile yüzde birler basamağını yazıp çözümlemiş olduk. Son olarak geldik İ şıkkına. İ şıkkını da şuraya çözümleyelim. Şimdi burada on binler basamağımız var. Bakın, pardon, binler basamağımız var. Binler basamağımız sekiz. O zaman sekiz çarpı on üzeri üç artı yüzler basamağı için iki çarpı on üzeri iki. Onlar basamağı için sekiz çarpı on üzeri bir artı iki çarpı on üzeri sıfır olacak birler basamağımız. Sonra onda birler basamağında sekiz görüyoruz. sekiz çarpı on üzeri eksi bir artı iki çarpı on üzeri eksi iki yazdık. Ve son olarak binde birler basamağı içinde sekiz çarpı on üzeri eksi üç yazıp bu çözümlemeleri bitirmiş olduk. Evet, uzun uzun çözümlemeler yaptık burada. Ee, devam ediyoruz. İkinci sorudayız. Yukarıdaki kutucukta çözümlenmiş hali verilen sayıyı bulunuz. Az önce yaptığımız çözümlemeyi tersine çeviriyoruz. Bakıyoruz burada on üzeri üç ile yedi çarpılmış. Burası binler basamağı demektir. on üzeri üç ile çarpıyorsa binler basamağı. on üzeri bir ile çarpılıyorsa bu onlar basamağını gösterir. Sonra on üzeri eksi bir onda birler basamağı, onda birler basamağını gösterir. on üzeri eksi üç ise binde birler basamağını gösterirdi. O zaman çözümlenmiş halini e, normal sayı yazalım. Binler basamağına yedi yazdık. Yüzler basamağımız, yüzler basamağımız yok, yerine sıfır yazdık. Onlar basamağına iki yazıyoruz. Birler basamağımız yok, yerine sıfır yazıyoruz. Sonra virgül yazıyoruz. Virgülden sonraki basamaklarımız. Onda birler basamağımız beş, yüzde birler basamağımız yok, sıfır yazdık. Ve binde birler basamağımız da üç olduğu için sayımızı bu şekilde yazmış olduk. Yani yedi bin yirmi virgül beş yüz üç olarak yazdık sayımızı.
Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başındaki kutucuğa D, yanlış olanların başındaki kutucuğa Y yazınız. A şıkkında otuz iki virgül sıfır sıfır yedi ondalık gösterimi çözümlenirken yedi sayısı ile on üzeri eksi üç üstü ifadesi çarpılır. Evet, binde birler basamağımızı on üzeri eksi üç ile çarparız. Bu ifademiz doğru. Demek ki kutucuğa D yazıyoruz. İkinci ifademiz iki virgül elli yedi ondalık gösterimi çözümlenirken yedi sayısı ile on üzeri iki üstü ifadesi çarpılır. Şimdi yedi sayımız burada yüzde birler basamağında on üzeri eksi iki ile çarpılması gerekiyordu. on üzeri iki dediği için yanlış, Y yazıyoruz buraya da. C şıkkına bakalım. Çözümlenirken yedi rakamı ile on üzeri eksi bir üstü ifadesi çarpılan ondalık gösterim on iki virgül yedi yüz otuz sekiz olabilir. Olabilir arkadaşlar, çünkü yedi sayımız onda birler basamağında çarpılırken, çözümlenirken on üzeri eksi bir ile çarpılır. Yani doğru bir işlem yapılmış. Buraya da D dedik. Ç şıkkındayız. Ayşe bir, üç, beş, altı, sıfır rakamlarını birer kez kullanarak tam kısmı iki basamaklı en küçük ondalık gösterimi yazıyor. Yazacağı, yazdığı ondalık gösterimi doğru bir şekilde çözümlüyor. Buna göre Ayşe bir rakamı ile on üzeri eksi üç üstü ifadesini çarpmıştır. Şimdi tam kısmı iki basamaklıymış. Şöyle olacak. A virgül B, C, D, E diyeceğiz. beş tane rakam kullanıyoruz. Tam kısmımız iki basamaklı olduğu için virgülden önce iki basamak kullanmamız lazım. Şimdi en küçük sayı yazıyoruz. Başa sıfır gelmez. Dikkat edelim. sıfır bir yazarsanız bu arkadaşlar e, geçersiz bir yazılım olacak. Çünkü sayıların önüne sıfır gelmez. Sıfırın bir geçerliliği yoktur. O zaman en küçük olması için başa bir, sonra sıfır yazar, yazıyoruz. Sonraki rakamlarımız, bakın biri kullandık, sıfırı kullandık. Küçükten büyüğe doğru yazabilirsiniz. En küçük sayımız on virgül üç yüz elli altı. Diyor ki bir rakamı ile on üzeri eksi iki çarpılır. Hayır, bir rakamı ile on üzeri iki. Onlar basamağında olduğu için on üzeri iki çarpılmalı. İfademiz burada yanlış diyoruz. Evet arkadaşlar, bu sayfanın da çözümlerini bitirdik. Bizi takipte kalın diyoruz. Diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.